Efendim, Muharrem İnce geçen gün çıktığı bir programda kendisine soru yönelten konuğun birine FETÖ'cü müsün diye soru karşılık verdi, cevap verdi. Sizce Muharrem İnce kendini mi bitirmiştir yoksa puan kaybı var mıdır? Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Muharrem İnce o söyleşiden sonra bence kendini bitirdi. Tamam mı?
Tamam mı? Tamam.
Tamamıyla bitirdi. Yani çok güzel giderken, stabil giderken direkt kendini çaktı. Ben onu diyorum size. Başka yönelteceğiniz bir soru varsa şey yapalım. Ha, benim fikrimi sorarsanız ben AKP'liyim. Ben AKP'yi sonuna kadar destekliyorum. Kötünün iyisi bir, daha iyisi yok iki. Biz terör bölgesinden geliyoruz. Ben Siirtliyim. Ondan öncekileri gördüm. Biliyoruz yani ondan önceki, bu hükümetten önce şehitleri gördük. Her şeyi gördük. Ama şu an Allah'ıma binlerce şükür güzel gidiyor. Yani anlatacak çok şeyim var.
Bak anlatayım.
Bak anlatacak çok şeyim var. Ama şimdi anlatırsam olur mu olmaz mı bilmiyorum.
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum.
Ama elhamdülillah kötünün iyisi. Ben sonuna kadar destekliyorum. Çünkü biz eskiden nasıl ilaç alıyorduk, hangi hastanelere gidebiliyorduk, tüp kuyruğuna giriyorduk. Ne bileyim çok kuyruğumuz vardı, çok şey vardı.
Vay şöyle olmuş, böyle olmuş konuşmam. Kesin.
Bak canım, bak kötünün iyisi, adam gibi adam. Eskiden Amerika'nın yanında biz böyle duruyorduk, böyle sallanıyorduk. Böyle sallanıyorduk biz. Ama şimdi biz göğsümüzü gere gere yürüyoruz.
O şehir hastaneleri kimin kesilen paralarıyla yapıldı?
Çok şükür. İyi yaptı.
Emeklinin, işçinin, gençlerin aletleri nasıl aldı?
Keşke önceden yapılsaydı. Bak keşke önceden yapılsaydı.
FETÖ'cü kendi Erbakan'la.
Ben bir şey söyleyeceğim. Ben işçi, eşim işçi, çalışan işçi benim eşim.
FETÖ'cü o, Erbakan'la kendisi.
O zaman ben kendi evimi satıp oğlumu Cerrahpaşa'da tedavi ettiren bir anneyim. SSK'da bizim hiçbir söz geçerliliğimiz yoktu. Biz ilaçlarımızı eczaneden alamıyorduk. Biz içeriden alıyorduk. O da verilen ilaçlar şöyle zarfla. İçeriği bile yazılmıyordu. Şimdi bu hayır, kesinlikle. Hayır, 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 hayır. Kesinlikle iftira değil. Ben senin saygına, ben sana saygı duyuyorum. Ama senin de bana saygı duyman lazım. Allah başımızdan eksik etmesin. İnşallah çok yakında burada biz zaferi kutlayacağız inşallah. Erdoğan, buradan seni çok seviyorum. Çok, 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 çok.
Tayyip Erdoğan mı?
Evet.
Helal olsun teyzeciğim.
Çok seviyorum seni. Çok çok.
Helal olsun teyze.
1500 yıllık kültür gitti. Bir gemi yaptı diye millet onur duyuyor. Yazıklar olsun orayı. 3 kilometre şey yaptı. 1500 yıllık askeri kültürü mahvettiler. Fethullah'la birlikte.
Başka bir şey söylemiyorum. Hırsızlıklarını hiç söylemiyorum. Alayı hırsız. 12 Eylül 1980'den sonra bütünün çoğu bu işe rant için girdi. Siyaseti rant için yaptılar. Milleti düşünen bir tane adam yoktu. Ecevit haricinde. Bunlar boşuna tartışıyor.
Bir şey soracağım. Bak tek bir şey soracağım. CHP Cumhuriyet Halk Partisi değil mi kardeşim?
1500 yıllık
Cumhuriyet Halk Partisi değil mi? Senin bununla ne işin var? Onu soruyorum sadece.
Hüdapar'la ne işi var ötekinin?
Bununla ya Hüdapar katliam yapmadı.
He? Hüdapar, yobaz, yobaz.
Katliam yapmadı.
Yobazlara geçit yok artık. İktidar.
Terör değil.
Çoğulduk, yeterince soyulduk.
Ama bunlar değil.
He.
Siz Atatürk Atatürk'ü sen git.
O ne demek? Onun anlamı ne demek? Onun anlamı ne demek?
Sen biliyor musun nedir? Sen doğuya git, bunu yap, göreceksin anlamını.
Tamam, o ne demek?
Bunu git doğuda yap.
Yapamadılar, zafer yapamadılar. Bu zafer demek.
Git yap. Git orada.
Bu hareketi bilmiyorsun.
Bak bu git sen doğuya git, bu hareketin ne manaya geldiğini göreceksin.
Doğudan daha çok burada Kürt var be.
Ben sana ya ben Kürtleri öperim, başıma koyarım, ben Kürdüm.
Doğudan çok. He.
Ben Kürtlere laf söylemiyorum.
Tamam da Hüdapar da Kürt.
Hayır, saptırmayın. Ben Kürdüm. Ben Kürtlere bir şey söylemiyorum.
Hüdapar da Kürt.
Kürtler benim kardeşimdir.
PKK da Kürt. Burada Türklük sorunu var, Türklük.
Kız aldık, kız verdik. Kız aldık, kız verdik. Biz Kürtleri seviyoruz.
Rantın içinde olanlar Doğu Karadeniz.
Ama siz nasıl bununla?
Güneydoğu'yu gösterdiler, Kuzeydoğu'dan vurdular.
Siz nasıl? Siz nasıl?
Pontus İçişleri Bakanı, dinlemeyeceğim ben.
Beni dinle. Beni dinle.
Seni ne dinleyeceğim ben ya?
Cumhuriyet Halk Partisi.
Ben Beyazıt'ın çocuğuyum.
Bak, Cumhuriyet Halk Partisi dediğin Atatürkçü bir parti.
Hırsızları bana savunma sen.
Ama bununla gidip, çok affedersin, bunun götü sıkışınca buna sarıl.
Bunu ne bahane ediyorsun? O bitti artık. O da bitti, Hüdapar da bitti. Bunları konuya getirmeyin. Bundan sonra Türklük dirilecek. Devlet Bahçeli'yle de değil, İYİ Parti'yle de değil. Onun dışında görecek, o Sadat gibi gruplar da görecek. Burada Türklüğün sorunu var. Bunu bilin, Arap kültürüne teslim oldular. Araplardan para alanlar var bir yığın. Burada Arap kültürünü yaymak için. Yayamadılar, Arapları doldurdular buraya. Gidin bizim yerli Araplara da bakın, sürekli sürekli partizan.
Biz de Avrupa'ya dadandık. Türkler orada şimdi söz sahibi olabilir.
Ya Avrupa'yı bak, Avrupa'da beşe bölünmüş Türkler.
Biz de Türkler Avrupa'dayız, Almanya'dayız, işgal etmişiz, yaşıyoruz. Peki bize böyle mi
Orada Celalettin Hoca vardı.
Bize böyle mi davransınlar?
Peki
Ayıp ediyorsun.
şey nasıl kuruldu? AKP'nin kuruluşundaki nasıl Celalettin Hoca vardı, Atatürk'ün şeyini vuruyordu.
Biz onu konuşmuyoruz. Konuşuyorsunuz ki biz... Abi bırakar mısın?
Bırakın. Beş çeşit oldu.
Biz Almanya işçi gittik, şu an biz Almanya'nın yarısıyız. Bize böyle mi davranıyorlar? Çok şükür. Türk her yerde Türktür. Yaşasın Türklük, yaşasın Türkiye toprakları.
Türk yerde Türk de. Hepsine sonra Atatürkçüyüm der. Atatürk'ün yolunda kaç kişi var?
Çünkü her Türk Türk değildir.
Burada seviyorsun.
Neresi?
Almanya'ya niye duruyorsun o zaman? Dursana.
Ben buralıyım. Ben buradayım.
Ama
Ben Almanya ne edeceğim orada ya?
Niye Almanya hesabı?
Ben burada yaşıyorum. Yok diyor ki Türkiye'yi Araplara teslim etti. Öyle bir şey yok.
Yalan mı?
Almanya Türklere teslim oldu.
Kim diyor?
Öyle bir şey davranılıyor mu?
Vallahi biz
Meclise kadar girdik. Çok şükür. Hiçbir zaman bir ülke birine teslim olmamıştır. Türkiye ise Türkiye milleti. Bu insanların hepsi burada misafirdir. İşine geliyorsa yaşar, işine gelmiyorsa gider.
Yok öyle bir dava yok ya.
Sen güzel yerleri hep bir
Bir dakika. Sonra biz demokrasiyiz işte.
Ya ne demokrasi?
Sonra biz demokrasiyiz.
Ne alakası Burası mülteci
Değil mi? Nerede kaldı sizin demokrasilik, insan hakları? Niye ayrımcılık yapıyorsunuz?
Ne ayrımcılık ya? Burası mülteci kampı mı burası?
Vallahi ülke ülkedir.
Burası mülteci kampı mı?
Affedersiniz. Öyle öyle. Neden?
Kamp mı? Kamp.
Çünkü şu an neden böyle?
Arabistan'a gitsin, Suudi Arabistan'a gitsin.
He, şöyle bir şey.
Suudi Arabistan'a gitsin.
Suudi Arabistan.
Orada daha yakın.
Niye?
Niye buraya geliyor? Niye hepsi buraya geliyor?
Çünkü Amerika diyor ki bu insanların hepsini bu Türklerin sırtına bindir.
Niye buraya niye geliyor? Evet.
Gelişmesin, büyümesin.
Sonra niye o zaman sen reisi diyor ben?
O Suudi Arabistan kralı ne oldu biliyor Ne oldu?
Reis diyor ya, reis, reis. Nerede reis?
Nerede yetişti?
Ne oldu sen reisi niye?
Avrupa'da, Amerika'da yetişti.
Diyor reis. Dünya benim diyor.
Amerika'nın adamı. Amerika'nın adamı.
Almasın. Almasın. Ya boş konuşuyorsun. Konuştuğun için Ya konuştuğun için
Siz dolu konuşun abi. Konuş abi sen dolu
boş konuşuyorsun.
Vali Gülen'in Eminönü'nde ne yaptığını
Ne